Affedersiniz, sormayı unuttum. Bir şey içer miydiniz?
Acelesi yok.
Peki.
Kusura bakmayın Leman Hanım. Ben bu sabah bir düşüncesizlik ettim. Hem sizi üzdüm hem de Deniz'i.
Estağfurullah Ayşe Hanım, rica ederim. Ben size kızmadım aslında. Deniz'e kırıldım. Herkesten önce bana söylemesi gerekirken. Neyse.
Onlar gençler. Heyecanlandılar. Yani sevinçten.
Haklısınız. En iyisi ben bir kahve yapayım, içerken konuşuruz.
Şekersiz olsun.
Nasıl isterseniz.
Kolay gelsin Osman amcacığım.
Gel bakalım, gel gel.
Acil bir şey yok değil mi? Yoksa beni aramazsınız da.
Yemlemeye sen devam et. Ayşe teyzen yokken açarım kümesi, dışarıda dolaşırlar. Onun dışında hep kafestedirler.
Hı hı.
Şu horoz var ya, kendini kümesin kralı sanıyor. Hepsinin başında o var sanki. Ama düşünmez ki yemini kim veriyor, suyunu kim değiştiriyor. Ailenin reisi sanıyor kendini. Senin ondan farkın ne?
Nasıl yani?
Okulu bitirdin mi? İş, askerlik. Benim torunumla evleneceksin ya. Nerede oturacaksınız? Annenin evinde mi? Neyle geçineceksiniz? Annenin verdiği parayla mı? Kafeste yemini veren varken horoz olmak kolaydır. Ama asıl iş dışarıda. Sen kafesten çıkmadan tüylerini kabartıyorsun Deniz Efendi. Hadi şimdi yürü bakalım. Sana verecek kız yok bende Deniz Efendi. Ne olmuş yani, ben çağırdım. Aklı sıra Mine ile evlenecek. Daha çok bekler o.
Sen nereden duydun Osman Bey?
Yazıklar olsun Ayşe Hanım. Hı? Bana söylemeye tenezzül etmedin değil mi? Şimdi de karşıma geçmiş bunları söylüyorsun.
İyi akşamlar.
Ha, gel bakayım sen, otur bakayım şuraya, otur.
Ben Deniz'le konuştum. Bu iş olmaz. Ona da söyledim, şimdi size de söylüyorum, haberiniz olsun. Evlenmenize izin vermiyorum.
Ne yaptın sen Osman Bey? Ben daha yeni gönlünü aldım Leman Hanım'ın.
Bana mı sordunuz o kararı alırken? Ben burada iskele babası mıyım?
Bir dakika, bir dakika. Siz ne diyorsunuz ya? Anneanne sen niye aradın ki Leman teyzeyi?
Ben bu sabah tebrik etmek için aradım biliyor diye. Ama Deniz daha söylememiş. Deniz de annem bana kırıldı deyince gittim gönlünü aldım işte.
Ya inanmıyorum ya.
Bu iş çocuk oyuncağı değil. Madem evlenmek istiyor, önce aklını başına alsın. Ondan sonra...
Ya inanamıyorum ya. Ben seninle dertleşmek istedim anneanne. Ya siz ne yaptınız? Biriniz denize saldırdınız, biriniz düğün dernek kurdunuz. Ya ne hakla böyle bir şey yaparsınız ya?
Mine yavrum, bak bir bekle. Bak bu sefer bari. Olmuyor. Dinletemedim, tutturmuş bir kere.
Ne derseniz deyin umurumuzda değil. Biz kararımızı verdik, tamam mı?
Yavrum, bence o da kendine göre haklı. Bak evleneceksiniz, her şeyin bir yolu yordamı var. Önce seni bir istemeye gelsinler.
Anneanne ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Allah Allah!
Nereye gidiyorsun bu saatte yavrum?
Hava alacağım. Onun için de istemeye gelsinler mi? Yüzük takayım öyle çıkayım sokağa istersen. Ha?